Arkadaşlar selamünaleyküm. Aydın abinin yanındayız. Futbolcu Aydın abimiz arkadaşlar. Eski futbolculardan değil mi Aydın abi? Demin bana hikayesini anlattı. Arkadaşlar yıllarca profesyonel futbol oynamış. Şimdi Aydın abi e, hanım kuşlarını besliyor. Doğru mu Aydın abi?
Evet. Bir tarafı onlardan şimdi.
Evet.
Allah razı olsun Muzaffer amcam verdi zamanında bize.
Evet. Hanım kuşlarından. Arkadaşlar şimdi bu nedir abi? Bana anlatmıştın da.
Abi bu he, bu boztakka perçem ana baba bunun boz. Bu çok iyi oynadı. Çok iyi de seferler yapıyordu ama bizim bu yan tarafta bu çatı belası.
Çatının dibinde arkadaşlar burada oraya düşmüş.
He, aynen. He, oraya düşünce biz bunu bantladık kanadını. Bu açık bir alanda uçuracak arkadaş varsa uçursun arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil, biz kuşumuzun arkasındayız.
Evet, elli metre civarı oynayan bir kuş.
Aynen.
Atışlı gelen bir kuş arkadaşlar.
Aynen. Aynen, bunu burada da izlediler zaten.
Çok izleyen olmuş bunu. Hatta bana sen uçur dedi. Onu koyduk abi. Boztakka perçem erkek.
Erkek.
Erkek. Onu koyduk. O bir. Arkadaşlar Hüseyin Gazi burası. Aydın abi yıllardır bu kuşlara hizmet ediyor. Bu hayvanı çok övdü bakın beyler. Çok büyük oynayan kırk elli metre çok bulutlardan gelen bir kuş. Hazır. Demin güzel bir boz seyrettik. Muhabbete daldık. Kamerayı da açmadık. O da kanadı yeni gelmiş. O da çok güzel.
Basri yuvanın ağzında durur ortak.
Tamam, çıkmasınlar abi.
Bu da demek ki bostakka perçemin bir yuva büyüğü.
Evet. Bu ne durumda abi?
Boz benekli. Bu çöktüydü.
Evet.
Çöktükten sonra da tüye girince işte yaz tüye gelince bak kanatlarını yeni dizdi daha.
Evet. Evet.
Bu yeni yeni kalkacak. Bu da aynı böyle.
Tamam. Tamam.
yirmi beş otuz metre sekiz on taklayla oynayan kuşlar.
Tamam abi. Teşekkür ederiz. O da erkek.
O da erkek, bu da erkek.
Tamam abi. Markası da var.
Bunların ayağında halkalarımız var ama çıkarak mı çıkarmıyor mu?
Sen bilirsin. Sonra da taktıysan çıkart, lazım olur sana.
He, lazım oluyor çünkü Basri.
Fark etmez. Tamam. Tamam abi, önemli değil.
Bunları çıkaralım da kardeşim. Hep ayaklarında halkalarımız var çünkü.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Boz erkek.
Bozlardan bir erkek arkadaşlar.
Evet.
Maşallah güzel erkekmiş ama.
Arkadaşlar. Kuşlarımız burada. Biz kuşlarımızın arkasındayız arkadaşlar.
Evet. Bunun ne durumda? Nasıl yavruları Aydın abi bu kuşun?
Bunların yavruları boz boz dumanlı atar.
Evet.
Güzel metrajı da oynarlar.
Bıyıklı erkek. Tamam abicim. Boz erkek arkadaşlar.
Evet. Bozkirli perçemli kırganat.
Evet.
Bunlar beyazlardan çıkıyor. Beyaz da veriyor.
Evet.
Bu hiç uçmadı ortak.
Tamam abi.
Hiç uçmadı bu.
Evet.
Ama damızlığa ayırdık kendimizi ama
Evet. Arkadaşlar bir de Aydın abi bir işe başladı şu anda.
mecburen vermek.
Vakti yok. Kuşlara bakamıyor.
Evet evet. Uçuramıyorum arkadaşlar. Uçuramıyorum. Hep iyi kuşlar arkadaşlar.
Evet.
Bunlar bizim yirmi yirmi beş senelik kuşlarımız.
Allah.
Allah razı olsun. Muzaffer amcam da erkek dişi verdi bize. Kırdık, çok güzel kuşlar.
Allah razı olsun.
Oynattık arkadaşlar.
Tamam abi. Bunlar erkekler arkadaşlar şu anda.
Erkekler.
Bozkirli erkek arkadaşlar.
Vay maşallah.
Bu da uçtu oynadı. Baba he evet aynen.
Kanadını kestim dediğim bu mu?
Aynen.
Arkadaşlar bak bu da çok büyük oynamış.
Aynen. Biz kaybedeceğiz diye bu kuşu bir kaybettik. Geri geldi. Ondan sonra da kanadını kestik arkadaşlar.
Gene çok harika bir erkek beyler. Bu Aydın abi bahsetmişti.
Uçmuş oynamış arkadaşlar.
Tamam.
Zaten Basri'ye ben bu kuşu bahsettim.
Tamam abi. Evet.
Yine bir boz dumanlı erkek. Bu da uçtu oynadı. Basri buraya.
Tamam.
Oyunlu zaten. Kendimize damızda ayırdığımız kuşlar bunlar.
Evet, boz dumanlı.
Aha, boz dumanlı erkek bu da. Bunun babası gök, anası boz dumanlı dişi.
Tamam abi.
Bunun Basri şurasında şöyle hafif bir şey var ama sağlığında falan bir sıkıntı yok.
Tamam, tamam, tamam abi.
Anladın? Yine bildi.
Tamam.
Birbirimize yanlış yapacak şeyimiz yok bizim kardeş. Biz kardeşiz. Bozkirlerimizden Basri.
Evet, meşhur bozkirler arkadaşlar.
Damızda da arkadaşlar. Vallahi bunlar altın arkadaşlar.
Aynen öyle. Bozkirli erkek kaplamalardan. Maşallah maşallah. Ankara'da, Türkiye'de bilmeyen yoktur bu kuşlar Aydın abi.
Aynen. Aynen. Sitelerde Ali abinin kupasına uçan birinci olan kuş. Herkes de bu kuşu izledi. Kirli erkek.
Evet.
Ana bozkirli, baba dumanlı.
Bu kuş birinci mi oldu abi?
Birinci oldu.
Evet.
Site kupasında birinci oldu arkadaşlar.
Evet.
Aa burada kuşumuz da burada.
Ne zamandır uçmuyor Aydın abi?
Uuu dört yaşında kuş.
dört yaşında kuş.
dört yaşında kuş. Yani iki iki buçuk senedir uçmuyor yani.
Kirli erkek. Evet. Arkadaşlar birinci olmuş bir kuş bu da gene.
Ayağından şu boncuğumuzu da bak.
Tamam. Tamam. Kirli. O mu abi? Evet.
Arkadaşlar bu kuş yakalama.
Evet.
Benim kendi kuşum değil. Ama iyi kuş.
Sahibini de aramış Aydın abi.
Ee, ayağında da halkası var arkadaşlar.
Söylemiş.
Ben adamı aradım. İsmi de söyleyeyim yine de. Kadir İzdaş. Bu adam e, he, Ankara'ya satmış bir çift.
Evet. Ankara'ya satmış kuşu.
Benim yakaladığımda bu kuş daha yavru kızmasıydı. Ben bu kuşun yavrusunu da uçurdum.
Evet.
Güzel bir erkek arkadaşlar. Gök erkek.
Maşallah hakikaten erkek güzelmiş.
Oyun erkek yani. Çok güzel bir erkek.
Tamam. Tamam abi. Abinin meşhur gökleri arkadaşlar.
Evet.
Vay maşallah.
Şimdi bunun e, babası öldü. Annesi bizim uçurduğumuz bozbenekli arkadaşlar bunun.
Evet.
Bunun ben dişisini de şey yapacağım. Bir tane beyaz dişiye vuruyoruz. Yavruları da var zaten, onları da vereceğim. Boz kırganat boz, gök kırganat yavru atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuşlar tarih tarih.
Dişisini de göstereceğim zaten.
Gökler. Biliyoruz Aydın abinin meşhur gökleri.
Büyük ufa ufa. Basri he.
Bozun bir yuva ufağı evet.
Bu taklayı çevirdi kaldıydı. Bu erkek diye bunu uçuramadık.
Evet.
Bu şeyin de şeyde de göstersin.
İst İsteyen antrenmanlasın uçursun.
He he aynen aynen.
Evet. Ben bacısını seyrettim, ablasını arkadaşlar.
Ha, bacısı, bacısını da koyacağım zaten.
O da çok güzel.
Şimdi bunu
Arkadaşlar bu da baba erkek.
aynen arkadaşlar. Bak bu da babaları.
Ay maşallah. Babaları. Baba erkek arkadaşlar.
Bu kuşlar üç yaşında kuşlar bu arkadaşlar, fazla da.
Evet. Yani metraj olarak bunların altından çıkanlar nasıl Aydın abi?
yirmi metre yirmi beş metre taş Basri.
Evet.
Bunlar çok güzel. Altları da öküz gibi zaten.
Tamam abiciğim.
Öküz gibi. Bunlardan zaten uçan da vereceğim, uçursunlar yani.
Tamam.
Bırak gözleriyle görsünler.
Tamam uçuralım.
Bu da yine böyle.
Tamam, bir tane de uçacak göklerden biraz sonra atacağız arkadaşlar.
He aynen arkadaşlar.
Gene göklerden erkek.
Yine bu da damızlık erkek. Bunun da kanatları geniş.
Yeşil boncuklu babaydı.
He, bu yeşil boncuklu.
Tamam.
Bu kardeş zaten bunlar.
Tamam.
Tamam mı kardeşim?
Tamam abi. Gene baba damızlıklardan.
He. Bak onların yavrusunu da göstereyim burada. Bak.
Evet.
Daha yaş. Görüyor musun?
Yaş.
Daha yaş.
Evet.
Kanatları yaş.
Tamam.
Anladın mı? Bu da yeni yeni fışkırıyor işte. Giriyor yani.
Tamam.
beş altı metreye giriyor. Bunu atar şimdi bakarız.
Tamam abi.
Olmazsa atayım uçsun bu.
Ha, at uça dursun.
He. Bak,
Arkadaşlar kanadı yeni gelmiş bu gökünde. Yeni antrenman alıyor. Buna da bakalım bir seyretmiş olalım dedi Aydın abi de. Bu kuşlar çok Aydın abinin güzel kuşlar arkadaşlar.
yeni yeni daha atlıyor zaten.
Yani gökler çok uzun yıllardır besliyor. Maşallah.
Daha ham bunlar.
Evet.
Daha bir haftadır on gündür uçuyor.
Evet.
Bunun dişisini de vereceğim. Bunlar bizim bozbeneklerin altından düştü.
Bozkirli takkalı.
Böyle takkalı akkuyrukla takkalı çıktı.
Evet.
Kardeşler oldu, olduğu için bir çifte bunlardan vereceğim.
Tamam abiciğim.
Tamam mı ortak?
Tamamdır. Maşallah. Tamam.
Daha yavru. Kanatları da yeni geliyor daha bunlar.
Evet. Uçtu mu bu?
Böyle e, böyle taklayı çevirecek dönemlerde.
Evet.
Anladın mı?
Tamam.
Çok geri gelince he uçursunlar uçursunlar.
İsteyen uçurabilir. Uçurabilir. Tamam. Tamam abi.
Sıkıntı değil. Arkadaşlar kim ha kim uçuruyorsa uçursun arkadaşlar.
Videosunu çek dedi.
Şu anda ham. Kanadı da yeni geldi. on gündür uçuyor kuş. yirmi beş otuz metre yedi sekiz taklayla fışkırıyor.
Tamam abi.
Foskilli iniyor diyorlar ya, insin.
Hadi.
Arkadaşlar insin ak. İnsin. Hadi insin.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar kuş, kuşun altına biraz kuş açalım. Şunları da rahatlatalım bir. İkinci bölümde görüşürüz inşallah. Bunları da bir ayıralım biz. İkinci bölüm yapalım.